Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Pwnagotchi'nin yakalamış olduğu handshake'leri kırma konusundan bahsedeceğim. Şu anda 16 tane Wi-Fi ağının handshake'ini elde ettiğini görüyoruz. Tabi burada elde etmiş olduğu yani el sıkışmalarının tamamı kırılabilir durumda olmayabiliyor. Bazen eksik paket yakalamış olabiliyor. Onu daha sonra telafi edebiliyor ama yani burada şu an 16 görünüyor diye 16 tane Wi-Fi ağının kesin handshake'i elde edilmiş gibi bir durum söz konusu değil. Bunu öncelikle belirtmek istedim. Şimdi yakalamış olduğu bu handshake dosyalarını ilk olarak Linux'a alacağım. Daha sonra oradan kırma işlemini gerçekleştireceğim. Bunun için bir script hazırladım. Bir de word listim var. Komut satırına geldim. Linux komut satırında ilk olarak ls ile bir kontrol edelim. Burada ne var? Burada test.txt diye bir dosya var. Bu benim içerisinde yaklaşık 200 tane kelime, parola bulunan word list. Özel liste diye bir tane listem var. Bu benim genel olarak kullandığım, içerisinde 40 milyon ifşa olmuş ve popüler parolaların bulunduğu bir word list. Ve bir de kırma işlemini gerçekleştireceğim script var. Biraz sonra o yakalanmış olan handshake dosyalarını buraya alacağım ve ondan sonra kırma işlemi gerçekleştireceğiz. Ama bununla ilgili önce bir bilgi vermek istedim. Şimdi buraya baktığımız zaman özel listenin karakter sayısına, kelime listesi sayısına baktığımız zaman 40 milyon kelime olduğunu görüyoruz. Bu dediğim gibi en popüler ya da ifşa olmuş kelimelerden, parolalardan oluşan bir liste ve ben bunu kullanıyorum. Yani bunun içerisinde olmayan bir şifreyle ekstradan uğraşmıyorum. Zaten benim amacım hani bu Pwnagotchi ile birilerinin Wi-Fi şifresini elde edip bu internet kullanmak gibi bir öyle bir şeyle öyle bir düşünceyle hareket etmiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani maksat burada siber güvenlik araştırması yaparken bu işte ifşa olmuş parolaları kullanan oran ne kadar ya da basit parola kullanan insan sayısı ne kadar diye bunun böyle oranını merak ettiğimden kaynaklı işlem yapıyorum. Dolayısıyla bu 40 milyon bulunan word list gayet yeterli ve <clears throat> bunu bilgisayarın işte bir handshake dosyasına yönelik işlemi de yaklaşık 40 dakika falan sürüyor. 40-45 dakika arasında sürüyor.
40 milyon denemeyi yapıp bulursa içerisindekini buluyor. Bazı arkadaşlar da şuyu görüyorum. Diyor ki işte WPA2 ya da WPA3 bunlar kırılmaz diye söyleniyor. Tabi baktığın zaman güçlü bir parola kullanılmışsa zaten bunu kırma olayı çok uzun zaman alacaktır ve çok güçlü sistemlere ihtiyaç duyar böyle bir işlem. Ama benim olayım başka. Ben 40 milyonluk bir word listim var ve bunu kullanarak işlem gerçekleştiriyorum. İçinde varsa vardır, yoksa yoktur. Zaten bunun içerisinde olmayan bir parolayı da diyorum ki adam zaten güçlü bir liste oluşturmuş ve bununla ilgili sadece istatistiki bir araştırma yapmış oluyorum yani. İlk olarak bunu belirtmek istedim. Gelelim kırma işlemine. Pwnagotchi'nin yakalamış olduğu 16 tane handshake dosyasını buraya alacağım. Burada oluşturmuş olduğum cracker aracı bu test.txt'yi kullanarak işlem gerçekleştirecek. Ben burada videoda uzun sürmesin diye hızlı bir şekilde süreç ilerlesin, kırılan kırıldığı görünsün, kırılmayan kırılmadığı görünsün şeklinde bir anlatım yapmak için test.txt'nin içerisindeki onun içeriğine de bakalım. Onda da 197 tane parola var. Bütün 16 tanenin içerisinde bir iki dakika içerisinde bu 16 handshake dosyasını kırılabilirse kırılmış olacak, yoksa kırılmamış olacak. Ama bunu özel listeyle yapmış olsam her bir tanesi için yaklaşık 40 dakika sürüyor. Bu da işte 16 ile hesabını yapabilirsiniz. Yani bir 24 saat olmuyor. Yani 16 saat 17 saatte falan onların hepsini yapmış oluyor. Yani normalde 16 saatte yapılacak bir işlemi ben burada 1-2 dakika içerisinde göstermiş olacağım. Şimdi gelelim Pwnagotchi'ye bağlanıp oradaki handshake dosyalarını almaya. Bunun için SCP aracını kullanıyoruz. R parametresine hemen bilgilerimizi girip 10.0.02 IP'si, bu Pwnagotchi'nin IP'si. Buraya bağlandıktan sonra home dizinine gidiliyor. Oradan P dizininden handshakes dizinine gidiliyor. Ve buradaki tüm dosyaları yıldız karakteriyle almış oluyoruz. Ve nokta diyerek de bulunduğumuz dizine bunu kopyalanmasını sağlıyoruz. Başına bunun sudo komutunu ekleyeceğim. Ve hedef Pwnagotchi'nin parolasını da girdiğim zaman onun içerisindeki handshake, yakalanmış olan handshake dosyası bu bilgisayara, bu Linux sisteme gelmiş olacak. <clears throat> Hepsi indirildi. İndirildikten sonra şöyle ls ile tekrar kontrol ettiğimizde pcap olarak Pwnagotchi pcap uzantılı olarak onları yakalayıp bize getiriyor. Şimdi bu pcap uzantılı dosyaların kırma işlemine geçelim. Burada yapacağım şey zaten script'te tanımlı test.txt. O yüzden burada sadece sudo bash deyip Cowpatty Handshake Cracker ismini vermiştim bu araca. Bu şekilde başlatıyorum. İçerisinde kullanılan test.txt'de 197 kelime olduğu için o 16 dosyaya yönelik işlemi gerçekleştirmesi 1-2 dakika sürüyor. Ama dediğim gibi diğer listeyi kullanmış olsaydım orada yaklaşık 16 saat süre sürecekti. Şimdi geldik. İşlem tamamlandı. Gelelim burada hangisinin kırılmış, hangisinin kırılmamış ona bir bakalım. Baktığımız zaman burada kırılıyor. Şimdi şifresi kırılmadı dedikleri var. Bir de şöyle kırılmadı, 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 kırılmadı. Şifresi başarıyla kırıldan denilen bu Yakup benim kendi Wi-Fi ağım. Ondan sonra bunu kırmış. Başka bir Wi-Fi ağ daha kırmış. Şöyle bir şifre kullanılmış Wi-Fi ağında. İkinci olarak bu var. Sonra şifre kırılmadı, kırılmadı. Bir tane daha kırma işlemi yapılmış. Bu da böyle bir şifresi varmış. 3 oldu. Şifre kırılmadı. Şurada bir tane daha kırılan şifre gördük. Yani 16 tane word list'in içerisinde benim handshake yani Pwnagotchi'nin yakalamış olduğundan bir tanesi benimdi. 3 tane Wi-Fi şifresi kırılmış oldu. Dediğim gibi bunu ben şu anda 1-2 dakika içerisinde size göstermiş oldum ama diğer word list'i kullansaydım bu süre 16 saat sürecekti ve yine 3 tane parola elde edilmiş olacaktı. Pwnagotchi çok fazla handshake yakaladığı için bundaki oranın işte hesabını siz yapabilirsiniz. Daha farklı lokasyonlara gidip oradan handshake'ler elde edildiğinde alınacak sonuç benzer şekilde olacaktır ya da belki daha farklı oranlarda da kırma işlemi gerçekleştirilmiş olurdu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu araçları muhtemelen isteyeceksiniz. Bunları da paylaşırım. Yani word list'i de muhtemelen isteyeceksiniz. Script'i de isteyeceksiniz. Onu da sizinle paylaşırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.